O da o zaman o da özür dileyecek. Karşılıklı özür dileyecekler o zaman birbirlerinden.
Başkanım siz de haddinizi aşacak bir kelime kullandınız hanımefendiye.
Gencay Bey. Gencay Bey.
Onu da siz de.
Karşılıklı özür
Benim dediğim cümle bellidir bak. Dediğimi savcılığa gitmeyen, Sayıştay'a gitmeyen, mahkemeye gitmeyen, bölge idareye gitmeyen şerefsizdir diyorum.
O başka bir şey.
Direkt şerefsizsiniz dediniz.
Daha sonra başka bir kelime şerefsizsiniz dediniz.
Yani.
O başka bir şey.
Başkanım karşılıklı o zaman birbirinizden özür
Başkanım bir bayana şerefsiniz diyemez.
Bir
Evet.
dilemeniz gerekiyor.
bayana öyle kullanmanız doğru değil.
O, de, o desin bakalım madem.
Lütfen
Dediysem o desin benden bir özür dilesin.
Çünkü siz de direkt söylediniz yani.
Tamam.
Kimseye gerek yok. Başkanım herkes burada Bahçelievler için yer alıyor. Hepimiz
Başkanım size pişman olacaksınız dediğinizde siz neyi anladınız ben onu merak ediyorum ya.
Hepimiz seçilmişiz bahçeli bahçeli.
Neyi anladınız?
Efendim?
Size pişman olacaksınız dedi ya ona tepki neyi anladınız siz orada?
Anlamadım ne yani beni tehdit ediyor.
Ama bir
Hayır
Beni hayatta
dinleseydiniz
tehdit değil.
kimse tehdit edemez.
Başkanım bir dakika.
Bak ölürüm, ben ölürüm.
Bir dakika. Abla bir dakika.
O ölümün üzerine giderim.
Abla bak bir şey söyleyeyim.
Ben mafyalarla uğraşıyorum burada. Sizin gibi şey yapmıyorum öyle.
Başkanım bak. Başkanım bak bak insanlar Başkanım insanları hep aşağılayarak konuşuyorsunuz.
Tamam mı? Benim için adam tuttular beni öldürmek için. Beni tehdit etmek olmaz. Hayatta en kızdığım şey ya yapacaksın.
İnsanları hep aşağılayarak konuşuyorsunuz.
Benim pişman olacağım neyse yapsın. Pişman edecek bir şeyim yok benim.
İnsanları aşağılayarak konuşuyorsunuz. İnsanları aşağılayarak konuşuyorsunuz.
Pişman edecek. Neyi aşağılayarak konuşuyorum?
Bütün konuşmalarınız öyle. Aşağılıyorsunuz insanları.
Neyi aşağılıyorum ya?
Bak cümleyi dinlemediniz. Arkadaşınız dedi ki pişman olacaksınız.
Evet.
Acaba ne söyleyeceğini biliyor muydunuz ki tepki? Bekleseydi bir konuşsaydı
Konuşmaların sonunda
Ya mübarek.
ondan sonra tepki gösterseydi.
Ya pişman olacağım bir şeyim yok. Söylüyorum, tehdit ediyor o.
Tamam beklesene başkanım bekleyin.
Tehdit edemez beni.
Bak cümle diyecek arkadaş.
Beni tehdit edemez, kusura bakmasın.
Ya başkanım olmaz öyle.
Beni tehdit edemez, öyle bir şey yok.
Başkanım hep üst perdede konuşuyorsunuz.
Öyle, öyle bir dünya yok yani.
Siz de yanlışsınız.
Ben üst perdeden konuşmuyorum kardeşim.
Gerçekten başkanım. Bak bak siz başkan siz.
Bana pişman olacaksın diyemez.
Siz burada idareci olan sizsiniz bak.
Ne demek? Ne demek? Sen esnafsın.
Buranın amiri sizsiniz.
Düğünlerde her gün kavga ediyorsun. Pişman olacaksın deyince nedir? Adamlar birbirine kavga ediyor.
Başkanım bir dinle bak şöyle.
Bilmiyor musun sen?
Bir dinler misin ben
Başkanım.
Bilmiyor musun?
ben açıklayayım mı sana? Pişman ben, belki de şunu diyeceğim.
Biliyorsun sen de. Şimdi bana kıvırmana gerek yok Hüseyin.
Başkanım şunu söyleyeceğim bak dinlemiyorsun beni yine bak.
Allah aşkına git işine ya.
Şunu söyleyecek size belki size belki iyi bir şeyler söyleyecek söylediğinizde pişman olacaksınız diyecek.
Ne söyleyecek? Ne söyleyecek? Ya pişman ol. Ya git Allah aşkına öyle olmaz.
Belki öyle diyecek.
Yani bunu söylerken böyle sinirli sinirli pişman olacak diyeceksin. Ya Hüseyin sen beni çocuk mu sanıyorsun ya?
Başkanım ya ama şöyle ka- karşınızda da bir hanımefendi var ya.
Git Allah aşkına ya.
Başkanım bugün çok agresifsiniz. Hep yanlış anlıyorsunuz konuları. Gerçekten de konuşmasının sonunda bence iyi cümleler vardı.
Evet.
Hani ona istinaden söyledim. Ama siz bugün çok gerginsiniz.
Aynen diyor yanlış anladınız.
Ve anlatılanları gerginsiniz.
Ben gergin değilim.
Cem gergin.
Gergin olmak gergin oluyorum çünkü yani yalan, iftira, çamur atlayıcı kalmasın. Ben öyle şeylere gelemem kardeşim. Benim hayat düsturum budur. Ben ailemden, anamdan, babamdan böyle gördüm.
Erken oldu başkanım. Keşke olmasaydı.
Bana bir laf diyen açıklamazsa gerekli dersi veririm ben.
Değil mi?
Ama işte bekleseydiniz açıklayacaklardı.
Hayat tarzım benim budur yani öyle bir şey yok.
Beklemediniz. Sabırsız davrandınız. Evet beklese.
Evet.
Başkanım biraz
Geliyor mu? Tamam, doğru.
Başkanım son, sonuçta dinleseydi grup başkan vekiliniz cevap verirdi gereken.
Ee, Bahar Hanım geliyor mu Gencay Başkanım? Başlıyorum.
Yani yani.
Bakın bakalım Ozan.
Evet.
Ozan bir bakar mısın Bahar Hanım'a?
Evet değerli arkadaşlar, birleşime geçiyoruz.
Eksik olan arkadaşlarımızı salona bekliyoruz.
Konuşayım önce. Ben konuşayım önce arzu ederseniz başkan. Öyle olursa sorun yok. Sizin açınızdan da yok. Tamam. Ben konuşayım.
Evet, Grup Başkan Vekilimiz Gencay Özcan'ın kürsüde miyiz başkan?
Kürsüde başkanım.
Buyurun. Mikrofon açalım arkadaşlar.